Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 24 Şubat Perşembe. Merhaba. Yüksek enerji fiyatları nedeniyle trafik ışığı koalisyonu vatandaşların yükünü hafifletmeye karar verdi. Bunun için 10 maddelik bir önlem paketi hazırladı. Üçlü koalisyon hükümeti işe gidiş geliş ödeneğinin yükseltilmesine ve EEG vergisinin kaldırılmasına karar verdi. Buna göre işe gidiş geliş ödeneği 1 Ocak 2022'de geriye dönük olarak 21. kilometreden itibaren kilometre başına 35 sentten 38 sente yükseltilecek. Planlar arasında vergi indirimleri de var. 1 Temmuz'dan itibaren elektrikten alınan EEG vergisinin kaldırılması, yetişkin Hartz IV alıcılarına bir defaya mahsus 100 euro yardım parası verilmesi ve Temmuz ayından itibaren yoksul çocuklara ayda 20 euroluk ek ücret ödenmesi de yer alıyor. Önlemlerin benzin istasyonlarındaki fiyat artışını, elektrik ve ısıtma faturaları için beklenen ek ödemeleri telafi etmeye yeterli olup olmadığı hala belirsiz. Buna rağmen Yeşiller Partisi lideri Lang, özellikle zor zamanlarda bir tür güvenlik çapası sunan güçlü bir paketten söz etti. Paketin bazı yapı taşlarının eyaletler tarafından da kabul edilmesi gerekiyor. Federal İstatistik Ofisi'ne göre tüketiciler Ocak ayında enerji için bir yıl öncesine göre %20,5 daha fazla ödeme yapmak zorunda kaldı. Kalorifer yakıtı ve doğal gaz fiyatları bir önceki yıla göre özellikle keskin bir şekilde arttı. Şimdi ise durumun daha da kötüye gidebileceğine dair görüşler ağırlık kazanıyor. Rusya'nın Ukrayna krizini tırmandırmasının ardından uzmanlar özellikle gaz fiyatlarının yeniden keskin bir şekilde artmasını bekliyor. Çünkü Rusya Almanya'nın en önemli gaz tedarikçisi durumunda. İFO Enstitüsü ekonomisti Profesör Karen Pittel enerji fiyatlarında büyük bir artışın daha mümkün olduğunu söyledi. Elektrik faturasındaki EEG vergisi kaldırılacak. Paketin ana yapı taşını EEG vergisi oluşturuyor. Temmuz ayı itibariyle vatandaşlar ekolojik elektrik üretiminin teşviği için alınan EEG ek vergisini ödemeyecek. Hükümet bu verginin 2023 yılı başında kaldırılmasını planlamıştı.
Fiyat mukayese portalı Verivox tarafından yapılan hesaplamalara göre EEG vergisinin yılın ortasında kaldırılması yıllık 4000 kWh tüketimi olan 3 kişilik bir hanenin bu yıl yaklaşık 89 euro, 6000 kWh olan haneler ise 133 euro civarında tasarruf etmesini sağlayacak. Ancak bunun genel fiyat artışını dengeleyip dengeleyemeyeceğini zaman gösterecek. EEG ek ücreti gelecekte federal bütçeden finanse edilecek. Paritätische Wohlfahrtsverband artan enerji fiyatlarının telafisi için koalisyon hükümetinin hazırladığı yardım paketini ağır bir şekilde eleştirdi. Planları sosyal açıdan dengesiz olmakla eleştiren Paritätische Gesamtverband yöneticisi Ulrich Schneider, uygulamadan cüzdanı kalın olan ve yüksek elektrik tüketen hanelerin yararlanacağını söyledi ve Hartz IV alıcıları bir kerelik 100 euroluk yetersiz bir ödeme ile bir kez daha yüzüstü bırakıldı dedi. Schneider'e göre kesinlikle sosyal olmayan koalisyon hükümetinin planı ne ekolojik ne de bütçe politikası açısından mantıklı. Robert Koch Enstitüsü RKI 216.322 yeni korona vakası kaydedildiğini, Inzidenz'in ise 1265'e düştüğünü bildirdi. Enstitü son 24 saat içinde 243 insanın daha hayatını kaybetmesiyle virüsten ölenlerin sayısının 122.145'e çıktığını açıkladı. Seyahat şirketleri Almanya'dan Türkiye'ye %300'e varan erken rezervasyon yapıldığını bildirdi. Ülke turizmin normalleşmesi umudunu taşırken Ukrayna'daki gelişmeler endişe yaratıyor. 20 derecelik sıcaklık soğuk ve nemli Almanya'dan 2 saat civarında bir uçuş mesafesinde. Türk Rivierası'nda Antalya yakınlarındaki küçük Lara kasabasında ilk Alman turistler suya girmeye başladı bile. Bento Reisen'in sahibi Deniz Uğur, ARD'ye yaptığı açıklamada buradaki otellerin %80'inin dolu olduğunu söyledi. Turizm sezonunun 2020 yılında düşüş yaşadığı Türkiye'de 2021'de küçük bir yükseliş oldu. Ancak 2022 için sadece Uğur değil, tüm seyahat endüstrisi coşkulu. Almanya'dan şimdiden %300'ü aşan rezervasyon yapıldı. Alman Seyahat Derneği DRV Başkanı Norbert Fiebig, Batı ve Doğu Akdeniz'e yapılan rezervasyonlarda gözle görülür bir artış var. Türkiye'ye yapılan rezervasyonlar da bunu gösteriyor dedi.
Türkiye Almanlar için özellikle çekici bir seyahat noktası. Çünkü ulaşım kolay, para birimi euroya göre ucuz ve sıcak. Buna ek olarak birçok seyahat şirketi erken rezervasyon yapanlara tenzilat, güvenceli, esnek teklifler sunuyor. Uğur, Ukrayna çatışmasına biraz endişeyle bakıyor. Girişimciye göre şu anda Almanya'dan gelen rezervasyonlarda bir düşüş yok ama tabii ki Türkiye'deki otelciler de Rusya ve Ukrayna'dan çok sayıda müşteri bekliyor. Uzmanlara göre Türkiye turizm sektörü kötü bir sezonu daha kaldıramaz ve siyasi istikrarsızlık bölge için felaket olur. Ama şu anda kimse bunu düşünmek istemiyor. Bu nedenle Türkiye'de özellikle tatil sezonunda dünya seyahat şampiyonu Almanlara güveniliyor. Rezervasyonlardaki mevcut eğilim bu umudu canlı tutuyor. Rusya havadan ve karadan Ukrayna'ya yönelik işgal başlattı. Rus birlikleri bu kapsamda Perşembe sabahı itibariyle Ukrayna'nın farklı şehirlerine saldırılar düzenliyor. Rusya lideri Vladimir Putin, yaptırım uygulayan ve işgali kınayan ülkeleri herhangi bir müdahale girişiminin hiç görülmedik sonuçlara yol açacağı sözleriyle tehdit etti. Rus haber ajansı Interfax, Ukrayna'nın Türkiye'den aldığı Bayraktar TB2'lerin kalkış yaptığı Ukrayna Harkiv'deki Çuguyev hava üssünün bombalandığını bildirdi. Ajansın görgü tanıklarına dayandırdığı haberine göre ayrıca Ukrayna'nın Çerkasi Oblast'ındaki Smila kentindeki bir radar istasyonu da etkisiz hale getirildi. Rusya Savunma Bakanlığı operasyonda Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin askeri altyapısı, hava savunma tesisleri, askeri sahaları ve hava kuvvetlerini hedef aldığını açıklamıştı. Son gelen haberlere göre Rusya Kiev'e dayandı. Petrol fiyatları 2014'ten beri ilk kez 100 doların üstüne çıktı. Avrupa'da gaz fiyatlarındaki artış %41'i gördü. Bunun sebebi Rusya'nın Donbas'a operasyon başlatması. Buğday fiyatları 9,34 dolarla Ağustos 2012'den beri en yüksek seviyeye ulaştı. Rusya'nın Ukrayna'nın doğusunda resmi olarak tanıdığı Donetsk ve Lugansk'ın talebi üzerine operasyon başlatması sonrası Brent petrol varil fiyatı 2014'ten beri ilk kez 100 doların üstüne çıktı.
Avrupa'da saat başına megawatt gaz fiyatındaki artış bugün bir ara Hollanda vadeli işlemlerde %41'e kadar ulaştı. Almanya'nın Mart ayı için vadeli doğalgaz fiyatı %31 arttı. Sputnik'in haberine göre Ukrayna krizinin tırmanması hisse senedi piyasalarına keskin düşüş yaşatırken petrol, enerji ve altın fiyatları hızla yükseldi. Brent petrolün varil fiyatı da %3'ün üzerinde değer kazanarak 2014'ten beri ilk kez 100 doların üstüne çıkarak 103 dolara gördü. Batı Teksas türü ham petrolün varili de %3'ün üzerinde artarak 95,5 dolara çıktı. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.